Selamlar dostlar. 4. bölüme hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın söyle.
Bugün yine yakışıklı bir gümrük memuru olarak karşınızdayım.
Hocam ne diyorsun? Kime bugün iyi miyim?
Pardon, gümrük memuru dedim ama aslında komiser, başkomiser, genelkurmay başkanı.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Dostlar bugün yeni yönetmeliklerimiz gelmiş.
Bitmedi isteğin söyle.
Devletimiz çalışıyor. Kaçakçı, bu sefer 4 tane kaçakçımız var. Anasını sat.
Yok da abicim ben.
Öncelikle bir kaçak işlerine bakalım. Birleşik Rally diyor. Uyruk. Bir tane yaş 43 var. Bir tane araba rengi mor var. Bir tane de plaka 17 C var. Evet. Şimdi yeni giriş yönetmeliklerimiz gelmiş. Bunları inceleyelim. Olimpiyat oyunlarına hazırlıklar. Olimpiyat oyunları için devam eden hazırlıklarla ilgili olarak ülke sınırının geçilmesine dair yeni kurallar getirildi. 3'ten fazla teknik kusur olan araçların giriş yapması yasaktır.
Allah Allah.
Lan olimpiyat almışız lan. O kadar da iyi bir ülke değiliz aslında. Bana kalırsa yani o kadar değil.
O kadar değil hocam.
Konşimentomuz aynı. Teknik kontrol. Araç ruhsatı diyor dostlar. Bu da önemli.
Yok ya.
28 Nisan 1981 tarihinden geçerli olmak üzere Aces Akçum ve topraktan gelen kişilerin araç ruhsatında ibraz etmeyeni gerektiren yeni ve daha katı düzenlemeler yürürlüğe girmiştir. Oo, artık araç ruhsatı da alıyoruz.
Anasının...
Oğlum bu ne lan? Aga yeni bir şey gelmiş lan.
Bu nedir lan? Neye yarıyor?
Silahımızı elimize alalım da ibneler yine kendilerini bir şey sanmasınlar. Bazı yolcular kendini bir bok sanıyor da.
Kimsiniz lan? Kimsiniz?
Merhabalar canım benim, hoş geldin. Belgelerini alabilir miyim? Teşekkürler, aferin. Böyle efendi ol.
Dün Galatasaray.
Oğlum bu ne oluyor lan şimdi? Ben bunu anlamadım ha. 2630 diyor. Bu neymiş lan? Arabanın kilosu mu acaba?
Ne bileyim yani, ne diyeceksin ne?
Neyse neyse bunları şey yaparız. Taşıt kartı Farah Amiri.
Ünlü yönetmen Amin Feryadi.
Kimin?
Amin.
Ha, taşıtın ağırlığı 2890. Oo bir dakika, taşıt hafif çıkmış lan. Kilo vermiş lan araba.
Ne anlatıyor hoca?
Bu dostumun, oo dostum seni zaten alamadık. Yapacak bir şey yok. Ama yine de bakalım. Senin var ya hiçbir şeyin onaylanmadı.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya, tamam.
Ansın satayım, araba bomboş kaldı ha. Her şeyi çıkardık. Arabayı var ya bildiğin boşalttık yani.
Hakikaten makul bir şey söyle, anormal bir şey söyleme.
Dostum senin şimdi bak inceleme raporu. İki tane senin farın kırık aga. Senin bir tane de tekerleğin patlak.
Aracın lastiğini patladığını ben de farkındayım.
Şimdi dostum seni maalesef yollandın koçum.
Hemen engellendin koçum.
Uymuyorsa oğlum, siktir git işte hadi. Çok şey yapma.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Beyefendi hoş geldiniz. Öyle öne doğru alacağım beyefendi. Şu alanıma gelelim. Lütfen aracınızın ağırlığını tartacağız. Camınızı açın. Hoş geldiniz. Merhabalar hocam. Belgelerinizi rica edecektim. Teşekkürler ama bunun gerekli olmadığına ben karar veririm. Sen karar veremezsen fazla caz yapma. Kafana sıkarım.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Dikkat et, otur yerinde adam gibi.
Hocam ha?
Çık lan dışarı. Geç geç. Çok konuşma. Tamam tamam deme. Burada şşt lan oğlum, aman aman koyayım gibi konuşma lan benimle.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Dur burada bacağına sıkarım senin ha. Zaten ülkeye kaçak mal sokmaya çalışıyorsun. Bak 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 buralara bak. Nerede lan benim komando bıçağım?
Ananı şimdi senin var ya.
Anasının
Dostum maşallah bütün dünyayı çalmışsın getirmişsin, bir de öyle bağırıyorsun konuşuyorsun ki var ya kemiğini kırarım ha. Adam akıllı dur burada, beni sinir etme. Sessiz ol. Vallahi bak bir dahakine kafana sıkarım ha.
Hocam ha?
Dön arkanı lan, tutuklusun lan. Acaristan kanunları gereğince tutuklandın koçum.
Hemen engellendin koçum.
Oğlum çok konuşma, beni tehdit etme. Beni kimse tehdit edemez.
Beni kimse tehdit edemez. Ben öyle bir babanın oğluyum ki hayatta beni kimse tehdit edemez.
Otur burada, benim sinirimi bozma ha. Ali Saryan. Vallahi seni sarar sarar.
O kadar değil hocam.
Amına koyayım, adam var dünyanın yarısını getirmiş lan bizim memlekete. İbneye bak.
Allah.
Evet, bugünü de güzel şekilde bitirdik ama öncelik şu arkadaşı biz bir çalışma kampına götürelim. Sonra da elimizdeki yasaklı maddeleri polis merkezine götürelim ki paramızı alalım.
Acil para kazanmamız lazım.
Şimdi biz terfi aldığımız için hızlı seyahat özelliğimiz geldi. Arabayla o kadar yolu gitmemize gerek yok. O yüzden şu arkadaşı öncelikle polis arabasına bir nakledelim. Sonra ben de bir polis arabasına gideyim şöyle. Direkt şu çalışma kampına bir ışınlanalım.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Direkt ışınlanıyorsun, her şeyi hallediyorsun abi. Mükemmel iş ya. Bir de şu araba içeride başlasa iyi olacak.
O kadar değil hocam.
Devrem nasılsın Devrem? Sana suçlu getirdim. Biraz çalıştır.
Otlikso.
Teşekkürler Devre. Biraz çalıştır bu itleri ya. Biraz anasını satayım bir boka yarasın.
Hocam ha?
Buraya da sürekli geliyoruz ama hiç bakmadık ne var ne yok. Burada bir tane abi var. Ulan bu abi bizi vurmasın. Vurur mu bizi? Vurmaz değil mi? Bu abinin yanına gideyim. Ne yapıyorsun? Dur diyorsun öyle bir bokum yaptığın yok.
Allah.
Neyse ben en iyisi dostlar şu malları da bir polis merkezine götüreyim.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Kurt murt oluyor anasını satayım. Dağın başında yaşıyoruz var ya, yemin ediyorum. Ananı. Oğlum araba zaten alev alev yanıyor.
Yanıyorum Zekeriya.
La ışınlanarak geliyorum yine çarpıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Anam çıldıracağım ha.
Merhaba Devrem merhaba. Sana güzel maddeler getirdim. Bana biraz para ver. Oo teşekkürler. 336 dolar ne oğlum lan?
Güzel para kan.
Aga şimdi bence biz öncelikle bir de bir Vlad'a gidelim. Bize mermi lazım, bıçak bıçak lazım. Merhaba canım nasılsın? Sen ne içiyorsun lan? Aynı bizim rap'ten gibi paso içiyorsunuz. Bir bokum yaptınız diyor ki.
Nasıl götürüyor biliyor musun?
Ana yeni tüfek gelmiş lan. Keleş gelmiş. Alayım oğlum hemen. Var ya şimdi bu teröristler anasını anasını ağlattım oğlum sizin.
Anasının
Hepinizin var.
Hocam
Vlad'cığım çok güzel bir işti. Teşekkür ediyorum. Lan korkma.
Oğlum korkmayın lan, doğalgazcıyız biz, polis değiliz.
Sen korkuyor musun bakayım? Sen de korkuyorsun. Sen sarhoşsun, sen de korkuyorsun.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Dostlar yeni emanetleri de çektik. Karakola geri geldik. Ya bir dur oğlum lafımı kesme ya. Ayla Macaristan donumuz yine burada asılıyor. Bayrak gibi anasını satayım. Bizim flamamız oldu. Ve uyuyalım agalar. Yani iyi yorulduk ya. Bugünlük bu kadar yeter bence.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Dostlar güzel bir uyku aldık. Yeni makinamızı da aldık. O yüzden güçlüyüz. Kimseden de korkmuyoruz. Maşallahımız var var ya, adamın böyle alnını karıştırırım ha.
Alayınızın amına koyayım lan.
Aa ilk misafir geldi bile. Yolcumuz geliyor. Aga biraz hızlı gelir misin? Gel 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 gel. Merhaba hoş geldin canım benim. Belgelerini alacağım. Teşekkürler, teşekkürler.
Vallahi haklısın haklısın. Olur böyle şeyler de çok bağırma, sesini yükseltme, ağzını yüzünü sikerim seni.
Hocam,
Hocam senin aracın bir ağırlığını tartalım. O sırada da ben şunlara bir bakayım. OMJ falan diyor. Tekerler sağlam hocam. Aynaların da var. Bir çıkar mısın canım? Çok beni yorma lütfen, rica ediyorum. Bir çık. Heh, aferin. Şöyle 2 saniye bakacağım. Camların sağlam. Ne oldu lan? Yine arama var. Dur hemen seni yollayayım, şu aramaya gitmem lazım. Kapıyı kapatalım. Hocam sen onaylandın. Sen geçebilirsin. Diyorum şu telefona bir bakalım agalar. Yeni olaylar başladı. La olay çıksın dedik, olay geldi. Yoldaş bu sabah sarhoş ayağında bir erkek cesedi bulundu. Genellikle bu tür meselelerle yoldaş Sorakin ilgilenirdi. Hadi abla hızlı konuş amına koyayım. Adamlarımız olay mahallinde, Çavuş Baykuş sana detayları anlatacak. Ulan yine biz siz bir bok yapam.
Yeter be kardeşim ya.
Ulan benim araba var ya, her an patlayabilir, ben size bir şey diyeyim mi? Bunu nasıl tamir edeceğim ya? Tamir de edemiyorum ki. Neyse. Aga bir çarpmaya bu araba patlar. Bak size diyeyim, o yüzden çok çok dikkatli olmam lazım.
Dikkat et bebeğim.
Sarhoş o ya ulan çavuş, ben keleşle gelsem benden korkar mısın?
Ne salak salak sorular soruyorsun?
Aa çavuş. Ne haber çavuş?
Variszu,
Yoldaş iyi ki buradasın. Temizlik görevlisi cesedi binanın arkasında buldu. Aha, binanın arkasında ceset bulunmuş.
Kontroluje to zona. Madre insidia Zrymniko.
6 şüpheli var. Oo.
A da ony tajete to trzasu
İçeridekileri sorgulayacağız.
Siem tropsaja, ać powrotny meno. Niwicja wychodzi.
İyi, buradan kimse benim onayım olmadan çıkmıyor. İçeride milleti teftiş edeceğim. Silahımızı elimize alalım, kafalarına sıkarım.
O kadar değil hocam.
Hoca konuş bakayım. Ne oldu burada? Burada sana şüpheli gelen bir şey oldu mu? Oleg ası attığını onu öldürmek istemiştim. Bu lanet saat desenilerdir alemde bulunuyordu. Hadi hızlı konuş lan sikik. Belki biraz fazla küfür ağzına kaçıyor ama bu piçi asla incitmem. En iyisi Timur ile konuş. Dünden beri tuhaf davranıyor. Ulan Timur kim lan? Türk mü lan? Timur neredesin? Timur hangi örgüte üyesin lan, konuş.
Hiçbir örgütle ilgim yok. Beni adamdan sayıp alacak örgüte zaten ben girmem.
Timur, çocuklar beni buraya zorla getirdiler. Evde hasta babamla kalmak istiyor. Son zamanlarda kötü hissediyor. Allah sağlık sıhhat versin hocam. Bu temizlik görevlisi bana çok şüpheli görünüyor. Bütün akşam bize tuhaf tuhaf bakıyordu ve konuşmamıza kulak misafiri olmaya çalışıyordu. Allah Allah. Temizlik görevlisi neredesin? Temizlik görevlisi sen misin lan? Temizlik görevlisi nerede? Bir dakika lan. Bu kapıları da açalım. Ha, temizlik görevlisi konuş lan. Çöpleri almak istediğimde deponun kapısının kapalı olduğunu fark ettim ve anahtarları yok olmuştu. Allah Allah. Olaylara bak sen. Etrafından dolaştım ve o zaman cesedi buldum. Böyle adamı daha önce kart oynarken başında bere olan bir adamla tartışırken görmüştüm. Senin de başında bere var. Dostum çok yanlış bilgiler veriyorsun. Bak ben sana diyeyim bir dakika. Başında bere olan bir adam. Başında bu adamın beresi var lan başında. Barmen ne yapıyorsun? Kasaptan birkaç adam dün gece bir hatırlatma yapmak için buraya geldi. Önemli bir şey yoktu. Ta ki temizlik görevlisi arkada ne bulduğunu söylemek için koşarak gelene kadar yüzü kireç gibi olmuştu.
Ać papiru.
Doğru söylüyor olabilir belki temizlikçi. Orasını bilemem. Bu adamla konuştuk mu? Konuştuk Timur'la. Bununla konuşmadık. Nikita Petroski anlat bakayım lan.
Мы вышли тая тупия чулега промотка.
Buraya Oleg'in aldığı terfiyi kutlamak için gelmiştik. Birlikte 10 yıl çalıştık.
Мы споем работсай илио тенька виосень.
Öldüğüne inanmıyorum.
Не та поувари чено умрат. А шурка это сахаев бедло.
Onu şerefsiz Şahaev'in öldüğüne eminim.
Кизали чено.
Oleg'e çok borcu vardı.
Мадро ачолега вартный дельго.
Ulan Şahaev kim lan? Oğlum herkes başka birini söylüyor. Anasını sikeceğim.
Şimdi dün
Şahaev konuş lan.
Пастаденная, мы не та пальку умеру, зато мадре или опять.
Dün alkolü biraz abarttık ama kutlamak için bir sebebimiz vardı. Oleg o kadar mutluydu ki hatta borcun bir kısmını almak bile istemedi.
Олег лейно радный ач промотку, ено вечта сбивуач мадро дептая.
Aga sen çok yalancıymışsın gibi geldi.
А я не знаю, худы и залить Олега.
Oleg'i kimin öldürmek istediğine dair bilgim yok. Aga bence sen öldürdün ya. Şimdi bir dakika aga, benim silah bulmam lazım. Aa kapıyı açam. Çık lan. Aa bu kapıyı da açamıyorum. Agalar benim öncelikle cesedi aramam lazım. Cinayet silahını bulmam lazım. Şimdi bir dakika. Aga ceset nerede ya? Sen mi öldürdün lan yoksa elinde keleş var bak senin. Aha ceset burada. Başında bir tane polis memuru var. Hocam bu ceset neyle öldü ya? Cansız bedeni ara. Kol saati. Görülebilir baş harfler V ve M. Bir dakika. Şimdi işte bir şeyler konuşmaya başladık hocam. Hocam sen burada tuvalette bir şey olabilir mi? Ulan bizim köy tuvaletlerine benziyor. Sıçabiliyoruz mu acaba lan? Sıçabilir miyim burada?
Yok da abicim be.
Ahan da adımlar. Buradan bu bizi silaha götürür. Yemin ediyorum var ya Sherlock Holmes gibiyim ha.
IQ meselesi, herkes anlamayabilir.
Ahan da bıçağı buldum. Çavuşla konuştu. VM mutfak bıçağı çavuş. Evet bakalım buradaki bağlantılarımız ne olacak? Senin adın neydi lan? Eşek. Jegor. Senin adın ne? Barmen. Amına koyayım adamın adı Barmen. Vasil Morin. Vasil Morin. Yarra yedin amına koyayım.
Bak şimdi dün
Şimdi bir dakika mutfak şeyi aldık. O yüzden bence temizlikçi lazım. Petroski ve barmeni serbest bırakalım ya.
Wariszu, my poznać eto małaszy umrat ać sedim.
Yoldaş ölümü sadece meydan geldiğini tespit edebilir.
Zametnik gawryć eto naszewej gestie wychodu ać budno.
Temizlik görevlisinin dediğine göre adamlar binayı olaydan çok az önce terk etmiş.
Oni nie madre idu dalo. Tundro popitku mesti ać gardeni zona.
Uzağa gitmiş olamazlar mı? Ulan bahçedeki partinin yerini ben nasıl saptayım?
Hocam ha?
Aha parti burada olmuş oğlum. Belli. Şüphelilerin ifadelerini al. Hocam burada var ya anasını sikmişsiniz lan buranın. Biraz düzgün kullanın lan şuraları.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Konuş bakayım.
My sedli ać budku, eta wodka pokończyć.
Çardakta oturduk, vodka bitmişti. Timur bir şişe almak üzere bara gitti ve Oleg tuvalete gitmek üzere binanın arkasına gitti.
Timur paszł ać szlafko do rabu.
Çünkü bardaki tuvalet kapalıydı.
Za to Olek idu tulet, ać powrotny budnok, eta w knajpotce zawriet.
Ha. Arkadaki tuvalete gitti. Tamam.
Jegor pospalić, a ja madry samotka ać Nikita.
Jagger uyuyakaldı ve ben de Nikita ile yalnız kaldım. Tamam, Jagger uyuyakalmış, bu Nikita ile yalnız kalmış. Jagger seni dinleyelim.
Дня утром Тимур загаврич нас это мы перемести аусидия.
Sabah Timur dışarı çıkmayı önerdi. Çardağa zar zor gidebildim. Sanırsam çardakta film koptu.
А я пошла эту будку, аж трудная.
Şu an söylenenler uyuyor hocam.
Это месте менопработный омдлак. Когда обставку, Олег не мадро это по столу.
Ayıldığımda Oleg masada değildi ama hala içeceklerimiz duruyordu.
Зато мы, ну водка водка арать.
Tamam, söylenenler uyuyor şimdilik hocam. Şimdi sen 7'de ne yapıyordun hocam Timur?
Kagdy paszlo eta szlafko, a ja lišto z namietnika, ila waszla ać pawrotny budnok.
Bir şişe vodka almak temizlik görevlisi binanın arkasına gittiğini gördüm. Sanki kıyafetinin altında bir şey saklıyor gibiydi.
Heno lišto skryć na Nieczko et kapota.
Bu kadar. Neyse bu kadarmış. Temizlikçi saat sabah 7'de ne yapıyordun?
Eto saju, как gesto paszli ausidia.
Saat 6 için mekanı dağınık bırakmışlardı.
Oni zostawica lejno burdon.
Oo.
Każe meno wychodzi eto cygar, lisztoć pawrotnik szajadu ać pawrotny budno.
Hocam. Sigara içmeye çıktığım adamlardan birinin binanın arkasına doğru gittiğini gördüm. Sanırsam ona Timur diyorlardı.
Prabotny oni gawrić jewu Timur.
Hocam sen biraz şüphelendirdin beni. Timur ve temizlikçi kalacak. Şaye ve Morin'i serbest bırakalım.
Отлично, мы открыли магазин.
Depoyu ara. Depoyu açmaya başlayarak oraya göz atabilirsin.
Атма wyможności лишь.
Burayı bir inceleyelim şimdi biz. Burada demek ki bize bir şeyler gösterecek burası. Aa bir dakika, burada ne diyor? KGB dosyası. Gizli KGB dosyası bulundu. Nereye gitti lan bu? Okuyabiliyoruz mu bunu? Okuyamıyoruz ki amına koyayım. Ah bir şey daha var lan burada. Şüpheli liste. Oley. Tamam komutan. Emriniz uyarınca Oleg ve Bogdanov üzerinde çalıştım ve KGB ile olan bağlantını doğruladım. Muhbir bugün ölecek, yaşasın özgür Aceristan. Ananı sikeyim. Timur. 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 Tutuklandın koçum.
Hemen engellendin koçum.
Oğlum örgüt lan bunlar.
Obar, eto arachmeno, że to nie ta piewo smutla, eto ordini kaputnik.
Tamam onu ben öldürdüm ama hiç de acımıyorum ona. O bildiğim bir muhbir böyle orospu çocukları yüzünden karım ve birçok masum insan hapiste.
Powratku takowych bydlok mena paniczka ać wielkomoratni estio ili zakutnik eti szpatno prawiteli ililo arodniki wersewa, tur maczko a kristkov eto żywatka, ać który spasnowy krwawofista madre enopokuta.
Lan çok çok canlama. Timur çok konuşuyor ha. Bu saçma hükümet insanları birbirine düşürür lan. Hükümet hakkında ne? Şerefsiz ibne. Tutuklu oğlum, adam cinayet işlemiş ya. Tutuklandın koçum.
Sia atma aczniu, wynieta wstanowku nas!
Devrim çoktan başladı, bizi durduramazsın. Oğlum sizin var ya, ben ananızı bile... Dostlar güzel bir gün oldu. Güzel bir iki gün geçirdik. Suçlu da bulduk. Dedektiflik yaptık. Değişik değişik işlere bulaştık. Kaçakçı da yakaladık. Bence bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere.
Limitleri zorlamayalım.